Merhaba, bugün yol arkadaşım Audi Q6 e-tron Quattro. Audi'leri gerçekten çok sevdiğimi söylemiştim. Bugün bendeki araba S-Line serisinden. Ben tabii hemen bana gelir gelmez orman yoluna çıktım. Çünkü hız yapmayı da çok sevdiğimi söylemiştim. Ben bir Q8 sever olarak Q6'ya karşı birazcık böyle, yani çok sıcak değildim ama bindikten sonra gerçekten çok sevdim. Çünkü elektrikli oluşu ve Quattro özellikle oluşu gerçekten çok hoşuma gitti. Buradaki ön ızgaralardan başlayacak olursak bu ön ızgaralar ters çevrilmiş vaziyette bir dizayna sahip. Burada her zamanki gibi Audi logomuzu görüyoruz. Farlardan bahsetmek gerekirse Matrix LED farları var ve arka tarafta da burada çok güzel A5'teki gibi bir animasyon çıkıyor stop lambasına bastığınızda. Burada en sevdiğim şeylerden bir tanesi gerçekten basık ve geniş görünmesi. Bu bence çok spor ve çok hızlı bir hava katıyor ki Audi'nin zaten hızını hepimiz biliyoruz. Bagaj hacminden bahsedecek olursam bagaj hacmi gerçekten çok geniş. İçine bebek arabası koyabilirsiniz, eşyalar vesaire ve geri kalan her şey. 526 litreden oluşuyor bagaj ve arka koltuklar katlandığı zaman da tam 1529 litreye kadar çıkabiliyor. Bu da baya baya hani küçük bir ev kadar. <laughs> Şimdi arka koltuğu göstermek istiyorum. Bizim tabii ki eşyalarımız var ama arka koltuk çok geniş. Çünkü ben uzun boylu birisi olarak gayet rahat bir şekilde sığabiliyorsam bence herkes de sığıyordur. Tabii ki bir tık daha öne gidebilir. Ama benim boyum bir 80'e yakın ve gayet rahat bir şekilde oturup hatta hafif olarak da kaykılabiliyorum. Onun için çok hoşuma gitti. İç tasarıma geçtiğimizde tabii ki Audi'nin güzelliği bizi karşılıyor. Çünkü bu arabayı biner binmez hemen eğer yanınızdaysa anahtar, ki tabii ki yanınızda olacak. Arabaya biner binmez araba otomatik olarak açılıyor. Yani start stop tuşuna basmanıza gerek yok. Ve son ayarlar nasılsa, işte klima çalışıyorsa, ki biz birazcık açmıştık. Klima çalışıyorsa çalışmaya devam ediyor. Son bıraktığınız şeyde ve direkt start stop basmadan devam edebiliyorsunuz. Şimdi kemerimizi takalım. Koltuk ayarımız zaten direkt hemen yapıldı. Burada dijital ve otomatik göstergeler var. Hafifçe dokunarak işte koltuk ayarı, aynalar, kilitler, farlar vesaire hepsini yapabiliyorsunuz. Bunlar zaten klasik tuşlar. Bagaj tuşumuz şurada. Gelelim en sevdiğimiz kısma. Audi'nin ben bu altıgen direksiyonunu çok seviyorum. Aynısı A5'te de vardı. A6 e-tron Quattro'da da var. Bu gerçekten çok sportif bir görünüm kazandırıyor. Gene dokunmatik tuşlarımız var. Uzun bir dijital ekranımız var.
Burası zaten hani dokunmatik çalışıyor biliyorsunuz. Burada işte gerekli şeyler var. Şurada çok güzel bir hayalet ekranımız var. Bu gerçekten çok uzun menzil ve iyi gösteren bir ekran. Çünkü dün akşam da birazcık arabayla tur atmıştım. Bayağı gerçekten çok net bir şekilde görünüyor. Eğer radyo açıksa hangi radyo olduğunu da yukarıda görebiliyorsunuz. Dolayısıyla bayağı hani işlevsel bir şey. Ekrana bakmaya gerek kalmadan yola bakarak oraya da hakim olabiliyorsunuz. Burada bir tane co-pilot için bir ekranımız var. Aynısı zaten A6'da da vardı. A5'te de vardı, çok pardon. A6'da da var. Buradan böyle ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Şurada bir tane telefon şarj yeri var. Şurada küçük bir mandalı var. Böyle mandalla telefonu sıkıştırıyorsunuz. Burada bir tane kül tablası var ki ben bunlara bayılıyorum gerçekten. Fakat en sevmediğim özelliklerden bir tanesi, ben Apple Car'a kablosuz bağlanamadım. Apple Car'a bağlanmak için kablo gerekiyor. O da yanımda olmadığı için maalesef ki telefondan idare ediyorum. Burada güzel bir bardaklığımız var. İsterseniz açıp isterseniz kapatabiliyorsunuz. Burası böyle büyük bir kutumuz var. Burada tabii ki elektrikli olduğu için elektrik kartları var. HGS'miz var. Siz geri kalan diğer şeyleri de koyabilirsiniz ve şöyle de duruyor isterseniz. Bir tık yukarıya alarak böyle kol desteğiyle kullanıyorum ben. Çünkü çok sağa sola gittiğim için araba kullanırken benim için çok rahat oluyor. Yukarıdan bahsedecek olursak yukarıda bir sunroofumuz var. Klasik bir sunroof. Açıyoruz, kapıyoruz ve perdesi var. Şöyle açılıyor. Telimiz dönmüş. Şöyle durması lazım. Ve aynı şekilde de klasik olarak kapanıyor. Bence bu sunroof olayını arabalarda çok seviyorum gerçekten. Yani cam tavan olayını daha doğrusu. Çünkü çok fazla ışık alıyor içerisi. Sanki üstü açık bir araba gibi. Arabanın içi gerçekten çok geniş. Gördüğünüz gibi biz şu anda mesela 2 kişi çekim yapıyoruz ama 3-4 kişi falan da sığar herhalde gibi. Gerçekten çok büyük, çok geniş bir araba. Sadece olumsuz bir şey söyleyecek olursam, araba elektrikli olduğu için, bu arada elektrik derken şundan bahsedeyim. Arabamız 2 gündür bende ve 2 gündür hala 362 kilometrede, yani %67 olarak şarjı bulunuyor. Gerçekten çok fazla yol yaptım. Şöyle bir güzelliği var. Frene bastığınız anda ya da stopta, mesela kırmızı ışıkta beklediğiniz anda araba kendi kendini yeniden şarj ediyor. Yeniden şarj ettiği için de bu süre daha fazla uzuyor. Yani normal elektrikli arabalar gibi değil. Kendi kendini şarj etme gücü olduğu için Uzun bir şekilde, konforlu bir şekilde gidebiliyorsunuz. Benim dikkatimi çeken noktalardan bir tanesi şu oldu. Tabii Audi deyince hızla özdeşleştirdiğim için ben ve hız yapmayı da çok sevdiğim için benim için önemli olan şey gaza bastığınız zaman arabanın ivmelenmesi. Tabii ki Audi çok hızlı bir şekilde ivmeleniyor. Q6 e-tron Quattro için de bu geçerli. Fakat gazdan ayağınızı çektiğiniz zaman araba bir anda yavaşlamaya başlıyor. Yani o ivmeyi devam ettiremiyor ve sürekli olarak gaza basmak zorunda kalıyorsunuz. Bence bu benim için kullanıcılar, benim gibi kullanıcılar için birazcık eksi puan olabilir. Ama onun dışında gerçekten çok sevdim. Özellikle şu da çok önemli, buna da değinmeden geçmek istemiyorum. %10 şarjdayken araba tam 21 dakikada %80 şarja varabiliyor. Yani 21 dakikada çok kısa bir süre, belki bir kahve almakla eşdeğer %80 şarj olabiliyor. Bundan da bahsetmek istiyorum. Ve diğer detayları birazcık okuyacağım size. Çok güzel detaylar var. Audi A6 SUV e-tron Quattro'da 619 kilometreye varan elektrikli menzil gücü var. Ve tamamen yenilenmiş iç mekan konseptiyle gerçekten çok cool ve çok yenilikçi görünüyor. Yüksek hızlı şarj özelliği Audi Q6 e-tron'u yaklaşık 21 dakikada %10'dan %80'e kadar şarj edilebildiğini söylemiştim. Bu da tamı tamına 255 kilometrelik bir menzil yaratıyor. Ayrıca birazcık bataryasından bahsetmem gerekirse düz 800 volt lityum iyon bir bataryaya sahip Q6 ve bu da gerçekten çok verimli bir motor gücü demek oluyor aynı zamanda. Ve evde şarj etmek için eğer evinizin altında bir şarj istasyonu bulunuyorsa onun için de 11 kW'lık şarj kapasitesi yeterli oluyor evde şarj etmek için.